Herkese Sakarya Caddesi Özcanlar Beko'dan merhabalar. Sizlere bu videomuzda CMXD 9100 çamaşır makinesinden bahsedeceğim. Art çamaşır özelliği makine çalıştırıldıktan sonra unutulan çamaşırların ilave edilebilmesini sağlar. Aynı zamanda buharlı havalandırma teknolojisi kıyafetlerinizdeki kötü kokuları azaltır. Buharlı havalandırma programı pamuklu, sentetik ve karışık kumaş türlerinde kullanılabilir. 17 dakika boyunca havalandırarak kıyafetlerinizin ferah kokmalarını sağlar. Kontrol panelinde bulunan kazan temizleme programı sayesinde tambur içindeki kötü kokuları arındırabilirsiniz. Panelden sıcaklık ve sıkma devrini ayarlayabilirsiniz. Yardımcı fonksiyon olarak buhar seçeneği pamuklu, sentetik ve karışık çamaşırlarınızın kırışıklıklarının azaltılmasına, ütü sürelerinin kısaltılmasına yardımcı olur. Çamaşır yıkarken kullanacağınız deterjana göre sıvı deterjan kullanacaksanız aparatı aşağı indirin. Toz deterjan kullanacaksanız aparatı yukarıda olmalıdır. 8 kilolarda tek kişilik, 9 ve üzeri çamaşır makinelerinde çift kişilik yorgan yıkayabilirsiniz. Diğer çamaşır makinesi modellerimizi incelemek, kampanyalarımız ve ödeme kolaylıklarımız hakkında bilgi almak için sizleri Sakarya Caddesi'ndeki Beko mağazamıza bekleriz.